Şevket Bey, süre biraz uzayacak gibi.
Nedenmiş o?
Kundaklama sebebi yüzünden müfettişlerimiz araştırma kararı aldı.
Ha ne araştırması da? Gemi yandı işte, mal ortada değil mi?
Tekneyi sizin yakıp yakmanızı araştıracaklar efendim.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Bakın, bu size özel bir şey değil. Bazı müşterilerimiz sigortadan para almak için kendi mallarına zarar veriyorlar.
Ulan sen ne diyorsun ha? Ulan sen bana kendi teknemi yaktın mı söylüyorsun? Ulan insan kendi ekmek teknesini yakar mı hiç ha?
Tabii ki yakmazsınız ama
Ne aması ulan? Aması filan var mı bunun? Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Ulan o kadar aşağılık adam mıyım ben?
Şevket sakin ol.
Ya bırak Meryem ya.
bakın bu rutin bir araştırma.
Ne rutini ulan, ne rutini ha? Başlarım senin rutinini, anladın mı? Ulan benim adım Şevket. Derin Şevket ulan, sen bunu biliyor musun ha?
Şevket kendine gel.
Çekil ulan. Çekil ulan.
Şevket Bey.
Sen ne diyorsun lan? Bırakın, bırakın, çekil. Çekil ulan. Yürü Meryem, yürü. Hadi. Kendim yakmışım. Ulan manyak mı bunlar ya? Kendi teknemi kendim yakacağım. Ama yumruğu yiyince bak nasıl akıllandı, gördün mü?
Dua et de şikayetçi olmasın adam senden.
Olsun be, olursa da olsun.
Ya onun ne suçu var? O da emir kulu. Niye saldırıyorsun adama? Yani adam mantıklı mantıklı anlatıyor. Ha bir dinlesen anlayacaksın.
Meryem, sen kimden yanasın bakayım ha? O adamdan yana mısın?
Ha tabii ki senden yanayım Şevket. Ama bu senin haksız olduğun gerçeğini değiştirmiyor. Hemen delleni veriyorsun. Yok astım astık kestiğim kestik. Ha bir dur bir düşün.
Ha sen benim düşünmediğimi nereden çıkarıyorsun ha? Ulan araştırma yapacaklarmış. O zamana kadar balık mevsimi biter be. Ben onların keyfini mi bekleyeceğim?
Ha, beklemeyeceğiz. Yaptıralım tekneyi, sen de işine gücüne bak.
Ha, çünkü kolaydı tekneyi yaptırmak. Deli kadın. Sonra ne kadar masraf istedi biliyor musun?
Ya ben hallederim.
Bana bak Meryem. Bana gene o adamın parasıyla tekneyi halletmeye kalkışma, tamam mı?
Yeter be. Ya ben senin neyinim Şevket? Ha? Ya ben senin sevdiğin kadınım. Ben senin kızının annesiyim. Senin karınım. Anlıyor musun? Ya ben senin ailenim. İkide bir de o adamın parası deyip durma. Ya o yatalak adam o koskoca servet yattığı yerden mi yaptı? Ha o koskoca holdingi yattığı yerden mi yönetti? Yahu ben çalıştım, ben didindim, ben kazandım. O para benim param. Zeynep'in parası, Selim'in parası. Senin paran. Ailemizin parası. Yahu nasıl senin kazandığını yiyip içmekte bir sakınca görmüyorsak benimkini de görmeyeceğiz. Hiç öyle çatma o kaşlarını. Hep aynı şeyi yapıyorsun Şevket.
Ha ben sana ne yapıyorum da?
Ulan istenmediğimi, aileden olmadığımı düşündürüyorsun. Bak, bu sefer de ailem için bir şeyler yapmamı engellersen giderim. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.